Evet arkadaşlar, sırada bu var. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oo, söndür söndür söndür. Söndür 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 söndür. Abi söndür söndür. Abi söndür söndür söndür. Bu. Abi bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Yanıyorum yanıyorum abi, bu ne? Bak. Aa, kır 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 kır. Kır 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 kır. Söndür kır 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 kır. Kır, bunu nasıl yapıyorlar? Çok zor. Pil elmas. O kadar uğraştım. Bir. Bir. Evet, sıra bunda. Ya bu nasıl tip? Bakayım boyuyor. Aa. Ben onu boyuyoruz gibi sanıyordum. <laughs> Bu ne oğlum, ben sadece böyle mi? <laughs> Ama komik oldu. Bir gözüm beyaz, bir gözüm de içinde de renk var. Herobrine'e benzedim yarım. <laughs> Bu nasıl bir şey? <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.